Sen nasıl başladığımı da söyle. Başladı.
Yusuf
Çabuk çabuk çabuk. Sen ver ver ver.
Aç mikrofonu aç.
Açmamışım. Tamam, çık oradan.
Yusuf yüzlü Davud sesli Muhammed'in gül nefesli Hüseyin'in onun nesli Gavsum benim, şeyhim benim. Seydam Seyda Gavsum benim, hasretinle yandı kalbim. Sen efendi, ben kölenim, Gavsul Azam, şeyhim benim. Bir yürür dağlar, sofiler aşkınla ağlar. Seni seven ölmez yaşar. Gavsum benim, şeyhim benim. Seydam Seydam, Gavsum benim, hasretinle yandı kalbim. Sen efendi, ben kölenim, Gavsul Azam, şeyhim benim. Kurban olsun canlar sana, felah bulur inananlar. Koşun ona ey insanlar, Gavsum benim, şeyhim benim. Seydam Seydam, Gavsum benim, hasretinle yandı kalbim. Sen efendi, ben kölenim, Gavsul Azam şeyhim benim. Menzil afyon dolup taşar, biçareler sana koşar. Himmet nispet dolup taşar, Seydam benim, gavsum benim. Seydam seydam, gavsum benim. Hasretinle yandı kalbim. Sen efendim, ben kölenim. Gavsul Azam şeyhim benim. Gül dalında bülbül çakır, döne döne hakkı okur. Mevla'dan diledim sabır, o sultanım himmet diye, o cananım himmet diye. Ecel gelip çatmaktadır, son güneşler batmaktadır. Yolcu yola gitmektedir, o sultanım himmet diye, o cananım himmet diye. Bu dünyada yoktur vefa, gelen sürmez asla sefa. Çağırarak Ağlayayım yüz bin defa, o sultanım himmet diye, o cananım himmet diye.
Bir tane zikirli varsa bir zikirli bitirelim.
Nasıl zikirler? Başka yok ki ya.
Ama bitti mi? Ben Ben şey yapana kadar sen bir tane, ben, sen bul bir tane ben şey yapayım.
Şey, şeyi okuyayım. Ağla ağla.
Bitsin artık dünya, dünya sürgündür. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Rahmanallah. Ben Medine'ye de gidemedim, Muhammed'i de göremedim. Al beni yanına ya Resulallah. Bitsin artık dünya, dünya sürgünü. Al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Rahmanallah. Uzak diyarlardan gelip durdum, al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Rahmanallah. Bir yudum su veren olmadı, al beni yanına ya Resulallah, bas beni bağrına ya Rahmanallah, al beni yanına ya Resulallah. Bir yuvada sizler, sizler kuyu, al beni yanına ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Bana bak lan. Lan bir tane yerleştirsene oraya.
Ulan, ulan yok, şey var bir tane.
Az bir dakikada. Ha ne yaparsın?
Şeyleri ee,
Ne olursa olsun.
var ya e,
Lan kamera çekiyor onu da ne ne yapıyorsun bak.
tövbe ya.
Bir tane uydur ya.
He?
Yok mu güzel bir kafada?
Felek, Felek yolumuza koydu bir çengel, dosta varam diyorum koymuyor engel. Ölürsem efendim üstüme sen gel, aka gözüm yaşı huleyli. Felek çakmağını üstüme çaktı, beni bir umulmaz derde bıraktı. Vücudum şehrini odlara yaktı, yandım ateşinle huleyli. Vücudum şehrini odlara yaktı, yandım ateşinle huleyli. Daim dilimizde hakkı kelamı.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya Resulallah, salatu aleyke ya Habiballah. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e yardım eyle, Müslümana yardım eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa eyle ya Rabbi. Vatanımıza, milletimize, askerlerimize yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım ya Rabbi komşularımıza yardım eyle. Kabir azabından sana sığınıyoruz ya Rabbi. Bizi affeyle ya Rabbi. Bize merhamet eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Komşularımıza rahmet eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Vatanımıza, milletimize, askerlerimize ya Rabbi. Şurada amin diyenler ya Rabbi cennetine girmeyi nasip eyle. Allah'ım ya Rabbi ellerini açmış şu kardeşlerimin dualarını kabul eyle. Hastalarımıza şifa eyle. Kabir azabı varsa ya Rabbi ölmüşlerine rahmet eyle. Allah'ım sen Rahman ve Rahim'sin. Ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz. Şu altı Aşure ayı yüzü hürmetine, Şevval ayı yüzü hürmetine ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Geçmişteki ya Rabbi oruçlarımızı kabul eyle, fitrelerimizi kabul eyle, zekatlarımızı kabul eyle. Allah'ım hastalara şifa eyle, vatanımıza, milletimize ya Rabbi yardım eyle. Ya Rabbi Filistin'de, Suriye'de, Mısır'da kardeşlerine yardım eyle. Savaşın bitmesini nasip eyle. Ya Rabbi şehit mezarı nasip eyle. Vatanımıza, milletimize, Müslümanları birbirimize kahru perişan eyle. Kafirleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümana yardım eyle ya Rabbi. Sen Rahman ve Rahim'sin. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yüzü hürmetine, yüz yirmi dört bin peygamberin yüzü hürmetine, Ya Rabbi amin diyenle cennetine girmeyi nasip eyle. Sırat köprüsüne geçmeyi nasip eyle. Günahlarını bağışla ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle ya Rabbi. Sen Rahman ve Rahim'sin. Allah'ın şu Sadık kardeşimin de bütün ölmüşlere gönderdik haberdar eyle. Başta Peygamber Efendimiz'e gönderdik haberdar eyle. Okuduğumuz Yasinlerin ayet-i kerimeleri başta Peygamber Efendimiz'e gönderdik haberdar eyle. Ya Rabbi sen Rahman ve Rahim'sin. Bu evde sıkıntı varsa kadına nasip eyle. Borçları varsa öldürmeyi nasip eyle. Bitirmeyi nasip eyle. Hayırlı bir evlatması nasip eyle ya Rabbi. Sen Rahman ve Rahim'sin. Bütün ölmüşlerimize, Peygamber Efendimiz'e, Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için, Allah rızası için El Fatiha. Salavat.
Sen de yap, bitirelim.